Bir gün düşün. Stadyum tamamen dolu, tribünlerde kırmızı beyaz dalgalanıyor, karşı tarafta ise İspanya'nın sarı kırmızısı. Bu sadece bir maç değil, tarihe kazınmış bir an. Peki sana sorsam, İspanya ve Türkiye'nin karşı karşıya geldiği o unutulmaz anlardan hangisi aklına geliyor? Belki sahada dökülen ter, belki son dakikada kaçan bir gol ya da zaferin getirdiği gözyaşları. İşte bugün seni o günlere geri götüreceğim. Hem kalbin hızlanacak, hem de gururun kabaracak. Hazır mısın? Çünkü birazdan izleyeceğin şey sadece bir belgesel değil, aynı zamanda futbolun tutkuyla birleştiği bir yolculuk olacak. Bu hikayeyi özel yapan şey sadece bir skor tablosu değil. İspanya ile Türkiye arasındaki bu mücadele aslında iki farklı futbol kültürünün çarpışmasıydı. Bir tarafta topa hükmeden, pas oyunuyla büyüleyen İspanya, diğer tarafta asla pes etmeyen, yüreğiyle savaşan Türkiye. Bu karşılaşmalar, genç nesillere sadece futbolun değil, aynı zamanda azmin ve inancın da ne demek olduğunu hatırlatıyor. İşte bu yüzden, bu belgesel sadece geçmişi anlatmakla kalmıyor, geleceğe de ışık tutuyor. Bugünün gençleri için en büyük sorunlardan biri, futbolu sadece bir skor ya da kısa bir eğlence gibi görmeleri. Oysa bu oyunun ardında, nesilleri etkileyen bir tarih ve ruh var. Zaman geçtikçe insanlar bu anların değerini unutuyor, hatta futbolu sadece ekran başında izlenen basit bir oyun sanıyor. Ama gerçeği söyleyeyim mi? Futbol, sadece sahadaki doksan dakika değil, inanç, mücadele ve karakterin sınavı. Ve işin en çarpıcı yanı şu, çoğu insan, futbolun asıl gücünün nereden geldiğini bilmiyor. Ama birazdan öğreneceksin, hatırlasana. O dakikalar sahada nefeslerin tutulduğu anlardı. İspanya'nın pas trafiğiyle kurduğu baskı, Türkiye'nin son ana kadar bırakmadığı mücadele. Tribünlerden yükselen ses, yürekleri titreten marşlar. Bir anda gelen bir gol, sonra başka bir köşe vuruşunda kaçan fırsat. İşte bu karşılaşmalar, sadece topun ağlarla buluştuğu anlardan ibaret değildi. Onlar bir ulusun kalp atışlarıydı. O gün sahada yaşanan her saniye, sadece oyuncuların değil, milyonlarca taraftarın hafızasına kazındı. Ve şimdi o anları yeniden yaşıyoruz, sanki hiç bitmemiş gibi, her büyük hikayenin kahramanları vardır. İspanya için sahada topun ustaları, paslarıyla büyüleyen yıldızlar vardı. Türkiye içinse sahada kanının son damlasına kadar savaşan futbolcular. Onlar sadece isim değil, birer semboldü. Mesela her topa atlayan bir kaleci, umudu ayakta tutan bir kaptan ya da gençlere ilham veren bir forvet. Bu oyuncular sadece kendi dönemlerini değil, gelecek nesilleri de etkilediler.
Çünkü futbol sahada bitmiyor, onların karakteri, azmi ve tutkusu bugün hala gençlerin hayallerine yön veriyor. İşte bu yüzden unutulmaz oldular. Şimdi sana küçük bir soru. Sence bu efsane karşılaşmalarda hangi takım daha büyük bir kalp koydu sahaya, Türkiye mi, İspanya mı? Yorumlara sadece Türkiye ya da İspanya yaz, bakalım hangi taraf daha güçlü çıkacak. Eğer sen de bu hikayeyi seviyorsan, videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutma. Bu hikayeler gençlere şunu öğretiyor: futbol sadece yetenek değil, aynı zamanda sabır ve cesaret işidir. Bir oyuncunun düşüp yeniden kalkması, aslında hayatta da pes etmemeyi anlatıyor. İspanya'nın disiplini, Türkiye'nin inancı. İkisi de gençler için derslerle dolu. Sen sahada olsan, bu anlardan hangisini kendine örnek alırdın? İşte futbolun gerçek gücü burada yatıyor. Sana sadece oyun değil, bir yaşam tarzı sunuyor. Şimdi sıra sende. Eğer sen de bu ruhu hissettiysen, yorumlara sadece hazır yaz. Bu kelimeyle bize katıldığını bilelim. Videoyu arkadaşlarınla paylaş ki onlar da bu tutkuyu hissetsin. Abone olmayı ve bildirim zilini açmayı sakın unutma, çünkü bu yolculuk daha yeni başlıyor, unutma. Futbol sadece sahada oynanan bir oyun değil, kalbinde taşıdığın bir tutkudur. Ne yaşında olursan ol, asla geç değil. Bugün başlasan bile hayallerin için koşabilirsin. Türkiye'nin sahadaki inancı, İspanya'nın disiplini bize şunu kanıtladı: azim varsa imkansız yok. Sen de kendi hayatında aynı ruhla devam et. Çünkü futbolun ateşi asla sönmez.